Tarihsel bilginin üretim sürecinde farklı bilim dallarından yararlanılmasının nedenleri nelerdir? Arkadaşlar, tarih bilimine kaynaklık eden herhangi bir malzeme bulunduğunda bunun araştırılıp incelenmesinde tarih bilimi tek başına yetersiz kalır. Dolayısıyla da arkadaşlar farklı bilim dallarıyla tarih işbirliği içerisinde hareket eder diyebiliriz. Yazının olmadığı dönemlerde tarihe yardımcı olan bilim dallarını yazınız. Arkadaşlar bunlardan en önemlisi tabii ki arkeolojiydi değil mi? Arkeoloji neydi? Kazı bilimiydi. Yani aslında yazıdan önceki dönemi en çok aydınlatan bilim dalı arkeolojidir. Kazılardan elde edilen buluntular sonucunda biz pek çok bilgiye ulaşabiliyoruz. Aynı zamanda insan ırklarını inceleyen bir bilim dalı vardı ki bu da çok önemliydi arkadaşlar. Hangisiydi? Tabii ki bu da antropolojiydi. Antropoloji de insan ırklarını inceleyerek arkadaşlar tarih öncesi dönemlerin aydınlatılmasına katkı sağlayacaktır. Son olarak bir de kimyayı söyleyebiliriz. Kimya ise arkadaşlar karbon on dört metodu sayesinde özellikle arkeoloji ile birlikte bulduğumuz buluntuların yaşlarının hesaplanmasını sağlayacaktır. Bu açıdan yazıdan önceki dönemi aydınlatması yönüyle çok çok önemlidir diyebiliriz. Türkçe ile Moğolca dillerinin benzerliklerini bulmak için hangi bilim dalından yararlanılır? Arkadaşlar dilleri inceliyorsak biz tabii ki dil bilimi olan filolojiden faydalanmalıyız. Çünkü filoloji dilleri inceler, birbirleriyle olan bağlantılarını, benzerliklerini, farklılıklarını ortaya koyar diyebiliriz. Para üzerinde yer alan yazılar hangi konularda bilgi verir? Arkadaşlar tabii ki ekonomik durum hakkında biz bilgi edinebiliriz paralar üzerinde bulunan yazılar aracılığıyla. Aynı şekilde yönetim şeklinden de aslında bahsedebiliriz. Örneğin sadece bir kralın görseli varsa fotoğraf olarak e, demek ki arkadaşlar biz burada e, monarşi vardır diyebiliriz. Sanat anlayışı olur mu? Tabii ki paraların üzerindeki süslemelerden, yine yazılardan bunu çıkarmamız mümkündür. Yine kültürel özellikler de arkadaşlar para üzerine yansıyacaktır diyebiliriz.